yetmiş beş lira verdiğim muzla akşam tatlısı yapıyoruz. Siz sayarsınız. bir, iki, dört, beş olsun bu da. Üstüme geldi. Fıstık ezmesi ekleyeceğim. Şöyle bir kaşık tarçınlı matcha. Sanırım. Sanırım tarçınlıydı. Evet. Tarçınlı bir ölçek bundan koyuyorum. yetmiş beş T L'lik muz ekliyorum. Bir iki saat donduruyoruz. Uyuyakalmışım. O yüzden şimdi bir gün sonra çikolatasını ekleyeceğiz. Çikolatamın içine atıyorum.